Arkadaşlar bu videoda Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi bir yılında Türkiye genelinde yapmış olduğu bir A Y T deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Aşağıda dik koordinat düzleminde fx eşittir logaritma altı tabanında x fonksiyonu grafiği verilmiştir. C ve D noktaları bu grafiğin üzerindedir. Buna göre A B C'de dik yamuğun alanı kaç birim karedir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yamuğun alanını nasıl hesaplarız burada? Alan diyorum buna. Alan eşittir. Ne olacak buradan arkadaşlar? Üst taban A D uzunluğu artı alt taban arkadaşlar C B uzunluğu çarpı arkadaşlar yüksekliği neresi arkadaşlar bunun? A B uzunluğu arkadaşlar bölü ikidir. Şimdi bize fonksiyon verilmiş arkadaşlar. Şimdi fonksiyonda arkadaşlar bakın A noktasının ordinatı neye eşittir arkadaşlar? A D uzunluğuna eşittir. Yani A D uzunluğu eşittir arkadaşlar F dörde arkadaşlar. Buna göre F dört nedir? Logaritmada dört koyarsam x gördüğüm yere arkadaşlar. E, logaritma altı tabanında dörttür arkadaşlar. Peki arkadaşlar C B uzunluğu nedir? C B uzunluğu da eşittir F dokuzdur arkadaşlar. Çünkü neden? Bu da bakın C'nin bu C noktasının e, ordinatı neyi veriyor arkadaşlar? C B uzunluğunu veriyor bize. O da F dokuzdur. Buradan logaritma altı tabanında x gördüğüm yere dokuz koyarsam arkadaşlar dokuz olacaktır. A B uzunluğu nedir arkadaşlar? Bakın A B uzunluğu dokuz eksi dörttür arkadaşlar. Yani A B uzunluğu dokuz eksi dörtten eşittir beştir arkadaşlar. Şimdi buna göre alanı hesaplayabilirim arkadaşlar. Alan neye eşit olacak burada? A D uzunluğunu bulduk arkadaşlar. Logaritma altı tabanında dört artı logaritma altı tabanında dokuz da C B uzunluğuydu arkadaşlar. Çarpı A B uzunluğunu ne bulduk arkadaşlar? beş bulduk. Bölü iki olacaktır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu logaritmayı bakın çarpı hale getiriyorum. Şimdi aradaki işaret artıysa logaritmada çarpabiliriz. Tabanları aynıysa arkadaşlar. Yani burası ne olacak? Bu beşi de başa atıyorum arkadaşlar. beş logaritma altı tabanında bu ikisini çarparız arkadaşlar. Yani dokuz çarpı dört olacak burası. Bölü iki olacaktır. Bu da eşittir ne olacak arkadaşlar? dokuz çarpı dört nedir arkadaşlar? otuz altıdır. Yani beş tabanında logaritma altı otuz altı olduğu için bölü iki oldu. Şimdi arkadaşlar logaritma altı tabanında otuz altı şu şekilde yazacağım. beş bölü ikiyi yazayım önce. Çarpı. Burası logaritma altı tabanında altının karesidir arkadaşlar. Bu da ne eşit olacaktır? beş bölü iki çarpı üst başa gelecek arkadaşlar. iki olacak. Burada da logaritma altı tabanda altı kalacak. O da bir olacak arkadaşlar. Bunlar sadeleşecek. beş kalacak. Doğru yanıt beş şıkkıdır arkadaşlar.